Merhaba, ben Kübra Sintepe Avcı. İlk videom olduğu için önceki kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. iki bin on altı Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum. Kocaeli'nde yaşıyorum. Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları asistanıyım. Şu anda doğum iznindeyim. Yaman Alp adında sekiz aylık bir oğlum var. Aslında bu tarz videolar çekmek hiç aklımda yoktu. Aktif olarak Instagram kullanıyorum. Oradaki annelerden ve anne adaylarından sorular aldıkça teker teker cevap vermek yerine toplu bir cevap olabilir diye düşündüm. Umarım faydalanırsınız. Ben hamile kaldığımı öğrendiğimde çok şaşırdım. Çünkü planlı bir gebelik değildi. Hamileliklerin yarısı da bu şekilde plansız olarak gerçekleşiyor. O yüzden ben folik asit kullanamadan hamile kaldım. O yüzden bu folik asit kullanmasına değinmek istiyorum. Folik asit sinir yolu kusurları olarak bilinen beyin ve omurilik merkezi doğum kusurlarını önler. Folik asit depolanmaz. Bu yüzden hamile kalmak isteyen, hamilelik kafasında planlayan her kadının mutlaka günlük folik asit alması gerekir. E, hamilelikte de bebeğin omuriliği hamileliğin ilk yirmi sekiz gününde tamamen oluşur. Bu yüzden kadın doğum doktorunuzdan daha ayrıntılı bilgi alarak mutlaka folik asit kullanmanızı öneririm. Diğer bir değineceğim konu ise çatlak konusu. Elbette ki hiçbir kadın çatlağı olsun istemez. Ben de bu konuda gerçekten çok endişeliydim. E, açıkçası piyasada çok fazla çatlak önleyici krem satılıyor ama ben bunların hiçbirini kullanmadım. Ender Sarıç önerdiği bir yağ karışımı var. Akçay'dan alarak bunu kendim uyguladım. Cam bir kavanozda sakladım. E, karışım şu şekilde: elli cc susam yağı, elli cc kayısı yağı, üç dört kaşık saf aloe vera jel ve on beş yirmi cc badem yağını karıştırıyorsunuz. Bunu sabah akşam uyguluyorsunuz. Elbette ki hamileliğin ilerleyen dönemlerinde karnınız daha çok gerildiği için daha sık da uygulayabilirsiniz. Ama ben sabah akşam uygulayarak hiç çatlak yaşamadan bu hamileliği tamamladım. Diğer bir değineceğim konu ise mide bulantısı konusu. E, hamileliğin ilk trimestrinde gerçekten çok mide bulantısı olduğunu biliyoruz ama ben ekstra çok yaşadım. Hiçbir şey yiyemedim ve bu durum beni çok endişelendirdi. Acaba bebeğim iyi beslenebilecek mi diye çok tedirgin oldum. Ama kadın doğum doktorum beni bu konuda çok rahatlattı. E, canın ne istiyorsa onu yiyebilirsin. Sadece çubuk kraker yediğim günler oldu çünkü veya ekşi elma. Gerçekten ekşisi çok rahatlatıyor. Çünkü bu geçici bir durum olduğu için hiç tedirgin olmadan bu şekilde bu durumu atlatabilirsiniz. on altıncı haftadan sonra neredeyse zaten hiç mide bulantısı kalmadı. Ondan sonra iştah açılma dönemi oluyor çünkü. Ve burada da doğum kiloları tabii ki gündeme geliyor. Ben on iki kilo aldım hamileliğimde. Bunu çok çabuk bir şekilde zaten ilk üç ayda tamamen vermiştim. Hatta şu an hamile kaldığım kilodan daha aşağı bir kilodayım. Siz kafanızda kesinlikle doğum kilolarını takmayın. Burada asıl olarak önemli olan bebeğin kilosu. Bebeğin nasıl kilo aldığı çok önemli. Zaten bebek anne karnınıza düştüğü andan itibaren kafanızdaki tek şey şu oluyor. Bebeğim nasıl kilo aldı? Bebeğim kilo aldı mı? Emin olun doğduktan sonra da bu böyle olacak. Yani devamlı bebeğin kilosu sizin gündeminizde oluyor. O yüzden siz kendi beslenmenize dikkat edin, kaliteli beslenin. Ben mutlaka her gün iki tane elma yedim. iki bardak süt içtim. Kalsiyum çok önemli. Hem bebeğin kemik gelişimi için hem sizin için çok önemli. Bir de benim hamilelikle birlikte hayatıma giren şey chia tohumu oldu. Her gün iki yemek kaşığı chia tohumu tükettim. Bunu besinlerinize direkt E, atarak yiyebilirsiniz. Yani öncesinde bir pişirme gibi bir işlem yok. Bu yüzden gerçekten kullanımı, tüketilmesi çok rahat. Hem cildim güzelleştirdi hem saçlarım çok sıklaştı. Ben otuz ikinci haftadan sonra doğum iznine ayrıldım. Çok aktif çalışıyordum. Peki doğum izni yapılacak şeylerden birincisi kitap okumak. Bol bol gezmek. Diğer şey de doğmamış bebeğe don biçmek. Doğmamış bebeğe don biçmek şu şekilde. Ben daha bebek doğmamışken, cinsiyetini bilmezken çok fazla bir şekilde alışveriş yaptım. Bundan hiç pişman olmadım. Hepsini şu anda severek kullanıyorum. Çünkü şöyle oluyor. Bebeğinize ihtiyacı olduğunda bir şey aradığınızda gerçekten bulamıyorsunuz. Bulsanız da fiyatı çok pahalı oluyor. Ben diyelim ki bir ürünü çok beğendim. Zaten çok renkli şeylerden hoşlanmıyorum. O yüzden sevdiğim şeyleri nadir olarak bulabiliyorum. Bulduğumda mesela baktım bir yaş, daha bebek doğmamışken bir yaş kıyafeti aldım. üç ay, altı ay, dokuz ay bu şekilde kıyafetler aldım. Ve bunların hepsini stokladım. Aynı şekilde bez stoklamanızı da öneririm. Bazı bebekler bazı bezlere karşı alerji geliştirebiliyormuş. Ben böyle bir sıkıntı yaşamadım. bir, iki, üç, dört bu numaraların hepsinden ikişer, üçer paket alabilirsiniz. Fazlasıyla kullanıyorsunuz. Maddi olarak da kendinizi sıkıntıya düşürmemiş olursunuz. Çünkü çok fazla bebeğin gideri var, ihtiyaçları var. Bu şekilde bunun üstesinden gelebilirsiniz. Diğer bir konu ise kitap konusu. Ben hamileliğimi öğrenir öğrenmez e, şu kitabı aldım. Hamilelik, Doğum ve Bebek Bakım kitabı. Ayşe Üner'in kitabı. Açıkçası bu beni çok tatmin etmedi çünkü tıp fakültesindeki öğrendiğim şeylerin kısa bir özeti gibiydi. Elbette ki genel bilgi olarak alıp okuyabilirsiniz. Ama mutlaka okuması gereken kitaplar arasında değil. Diğer bir kitapsa Tracy Hogg'un bir kitabı. Bebek Bakım Sorularına Mucizevi Çözümler. Ee, bebek kitap önerilerinde YouTube'da diğer videoda izlerseniz göreceksiniz zaten. Her annenin mutlaka okuması gereken kitaplar olarak görünüyor ama bence böyle bir kitap değil. Burada Easy'den bahsediyor. Eat, Activity, Sleep, Your Time. Yani bebeği önce yediriyorsunuz, aktivite yapıyorsunuz, daha sonra bebeği uyutuyorsunuz ve kendinize zaman ayırabiliyorsunuz. Temel olarak bundan bahsediyor. Evet, faydalı bilgiler var. Bu kitapta uyku eğitimi. Ben aslında tam olarak uyku eğitimi vermedim Yaman Alp'e ama burada şişpat yöntemi var. Böyle bir harman olarak buradan da kullandığım bir yöntem var. Evet, güzel bir kitap. Faydalandım bu kitaptan ama mutlaka mutlaka okumalı mısınız? Bence öyle bir kitap değil. Kesinlikle okumanız gereken dediğim kitap şu kitap. Harvey Karp'ın Mahallenin En Mutlu Bebeği kitabı. Gerçekten çok güzel bir kitap. Çok faydalandım. Buradaki asıl olarak şundan bahsediyor kitapta. Hamilelik biliyorsunuz toplam üç trimesterden oluşuyor. Birinci üç ay, ikinci üç ay ve son üç ay. Burada şöyle diyor. Aslında bir tamamlanmayan bir dördüncü trimester daha var. Anne fizyolojik olarak bebeği vücudundan attığı için bebek bu dördüncü trimester yani son üç ayı dışarıda tamamlıyor. O yüzden sizin dışarıda anne karnındaki ortamı sağlamanız gerekiyor. Bu beyaz gürültü dedikleri sesler, süpürge sesi, saç kurutma makinesi sesindeki mantık bu. Anne karnındaki sesi siz dışarıda sağlıyorsunuz. O üç ayı tamamladıktan sonra diyor bebek artık dış dünyada diğer bir bireyler gibi davranabiliyor diyor. O üç ayı atlattıktan sonra rahatlıyorsunuz. Yani temel olarak bundan bahsediyor kitap. Kolik bebeklerden bahsetmiş. Bunlarla alakalı rahatlatma yöntemleri var. Kesinlikle yararlanacağınızı düşündüğüm bir kitap.
Bir de bu kitapta benim aklımda kalan ve çok faydalandığım bilgilerden biri de şu. Bebeklerdeki emzik konusu. Biz e, annelere ilk bir ay kesinlikle emzik kullanmasını önermiyoruz. Çünkü bebek her istediğinde emzirilmesi gerekiyor. Emzik olduğunda da bu anneyi yanıltabileceği için birinci aydan sonra emzik kullanılmasını öneriyorum ben. Ben de birinci aydan sonra Yaman Alp'e direkt emzik denedim. Ama şöyle oluyor, bebek emziği alıyor, çok çabuk bir şekilde geri atıyor. Yani bebek aslında emecek onu ama henüz çene kasları tam olarak gelişmediği için emziği atıyor. Yani siz devamlı şu haldesiniz. Emziği alıyor, tekrar takıyorsunuz. Atıyor, tekrar takıyorsunuz. Burada şöyle bir şeyden söylüyor, bahsediyor. Eğer diyor bebek emziği attığında tekrardan ağzına verin ve bebek onu tam emerken tekrar geri çekin. Yani çünkü bebek çektiğiniz anda sanki onu elinden kaybedecek korkusuyla hemen geri alıyor. Bu egzersizi günde beş on kere yaparsanız da bebeğin çene kaslarını geliştirirsiniz. Yani bebek emiyor, ağzını onu çeker gibi yapıyorsunuz, bebek o gidecek diye düşünüp hemen geri çekiyor ve bu şekilde kasları gelişiyor. Ben bundan çok faydalandım. Bu şekilde bebeğimi emzi, emzir, emzik olayını alıştırdım. Diğer bahsedeceğim kitap ise Işığın Yolu. Nilüfer Devecigil'in kitabı. Mükemmel bir kitap. Ben bunu aslında Yaman Alp'i doğurduktan sonra okudum ama keşke hamileyken okusaydım. Gerçekten çok faydalı bilgiler var. Burada asıl olarak şunlardan bahsediyor. Bazı bebekler huzursuz bebekler, gece uyumuyorlar, uykusuzluk sorunu çekiyorlar. Hem anne yoruluyor hem bebek uyumuyor. Burada bebeğin size aslında anlatmak istediği bir şey var. Bu ağlamalarında hamileliğinizde yaşadığınız travmalara dönün diyor. Ve bunların çözümlerinden bahsediyor. Çok çok güzel bir kitap. Mutlaka okuması gereken ikinci kitap olarak öneriyorum. Bahsetmem gereken diğer bir konu ise hastane çantası konusu. Hastane çantasıyla alakalı farklı videolar var. Ben de bu videoda izleyerek aslında bir hastane çantası hazırladım. Ama buradaki videolarda anneler genellikle hamileler ve neyin gerçekten gerekli, neyin gereksiz olduğunu bilemeden kafanıza soru işaretiyle bir çanta hazırlıyorsunuz. Ben gerekli olduğunu düşündüğüm şeylerden bahsedeceğim. İlk olarak bahsedeceğim şey ise gümüş kapak konusu. Şu şekilde gümüş kapakları mutlaka hastane çantanıza yer verin. Birazcık fiyatları pahalı, acaba gerekli mi diye düşünüyor olabilirsiniz ama bunlardan ben çok fazla faydalandım. Çünkü ilk zamanlarda bebeğinizin size alışması, siz nasıl emzireceğinizi bilmiyorsunuz. Bu yüzden e, göğüs uçlarınız hafif kanamalar olabiliyor. Zaten iki saatten daha uzun sürmüyor. Bu iki saatlik sürede, yani bir emzirmeden diğer emzirmeye kadar olan sürede bu gümüş kapak gerçekten inanılmaz bir şekilde güzel iyileştiriyor göğüs ucunuzu. Çünkü e, göğsünüzle gümüş kapak arasında anne sütü birikiyor. Bu anne sütü gerçekten mucizevi bir şekilde göğsünüzdeki yarayı iyileştirdiğini göreceksiniz. Bazı e, annelerin çok faydalanmadığını, yararlanmadığını duydum. Ama ben gümüş kapağı öneriyorum. Kesinlikle almalısınız bu gümüş kapağı. Diğer bahsedeceğim şey ise göğüs pompası. Göğüs pompasını hastanede belki kullanmayabilirsiniz. Çünkü hastane normal doğumda bir gün, e, sezaryen doğumda iki gün hastanede kalıyorsunuz. Ama kesinlikle alınması gerekenler listesinde e, göğüs pompası var. Çünkü Ee, biz annelere eğer sütü azsa göğsünü sağ ki ne kadar süt olduğunu görelim. Ona göre mama başlayıp başlamama kararını veriyoruz. Gö- sütü yeterli olan annelerde de, benim sütüm yeterliydi. Yeterli olan annelerde de eğer bebek tam olarak göğsü boşaltamıyorsa annenin göğsünü boşaltmasına yardımcı olması için göğüs pompasını kullanmasını istiyoruz. Bu yüzden her iki durumda da mutlaka göğüs pompasını kullanmış oluyorsunuz. Göğüs pompasını da manuel olanı önermiyorum. Paranız boşa gider. Ben Philips Avent'in tekli olan, ikili olan değil de tekli olan elektrikli göğüs pompasını aldım. İnanılmaz faydalandım. Bir müddet bu göğüs pompasıyla yapışık bir şekilde yaşadığımı söyleyebilirim. Çünkü inanılmaz rahatlatıyor sizi. Hem ne kadar sütünüz olduğunu görüyorsunuz, hem dolapta saklayabiliyorsunuz, buzlukta gerekli durumlarda çıkartıp kullanabiliyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle alınması gereken diğer bir ürün ise e, göğüs pompası. Diğer ürünler zaten onları da zamanla hem mağazada, bebek mağazaları gezdikçe de göreceksiniz. Şu şekilde emzirme yastığı. Ya bu emzirme yastığı hayat kurtarıcı bir şey oluyor. Çünkü ilk zamanlarda bebek çok küçük olduğu için nasıl tutacağınızı bile bilmiyorsunuz ve bu size yardımcı oluyor bebeği tutmak konusunda. Emzirme önlüğü zaten olması gereken şey. Çünkü dışarıda veya evde biri geldiğinde hemen emzirme önlüğünüzü önünüze tutup bebeğinizi emzirebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde ağız mendilleri. Bunlar zaten kesinlikle hastane çantasında olacaklar arasında. Ama benim bahsetmem gereken diğer bir şey, e, annelere önerdiğim şey lohusa pijaması değil, lohusa geceliği. Çok faydalandım ben bu gecelikten. Çünkü hem giymesi çıkarması için muayene oluyorsunuz e, hastanede yattığınız süresince. Çok rahat ediyorsunuz. E, mutlaka lohusa geceliğinizin bir lohusa sabahlığınız da olsun. Çünkü hastanede e, ayaklandığınızdan sonra ben sezaryen doğum yaptım. Yürüyebildikten sonra sık sık yürümenizi öneriyorlar. Ve bu lohusa sabahlığınızla birlikte çok rahat bir şekilde yürüyebiliyorsunuz. Tabii annenin ihtiyaçlarının yanında bebeğin ihtiyaçları da var. Bunu e, valiz hazırlarken e, ben Madame Coco'dan küçük küçük böyle keseler aldım. Bu keselere annenin e, eşyaları, bebeğin eşyaları olarak küçük küçük notlar koydum. Hastane çıkış setini ayrı bir keseye koydum. Çünkü bebeğinizi giydiren kişinin onun içinden rahatlıkla bulup kısa sürede onu giydirme olayını halletmesi gerekiyor. Madame Coco'nun o mini keselerinden herkese önerebilirim. E, hastane çıkış seti, bu bebeklerin hastane çıkış setleri satılıyor. Onlar çok kullanışlı şeyler. Çünkü zaten takım halindeler. Acaba şunu mu alayım, bunu mu alayım, eksik parça falan olayı olmuyor. Hepsi içerisinde hazır oluyor. Ve ben e, bunu doğumdan sonra uzun bir müddet daha kullandım. Bunların mutlaka yüzde yüz pamuk olanlarını, taşsız, tokasız, az renkli, e, sade renkli olan şeylerini tercih etmenizi öneririm. Çünkü yeni doğmuş bir bebek zaten çok fazla boyaya, taşa, tokaya, ellerini kollarını devamlı hareket ettiriyorlar. Bunlara maruz bırakmayın çocuğunuzu.
Doğal güzel bir hastane çıkış setiniz bebeğinizin mutlaka olsun. Hastane çantanız hazırlığını da çok fazla sonlara bırakmayın. Çünkü bebeğin ne zaman geleceği belli olmuyor. Elbette ki herkes zamanında kırkıncı haftaya doldurduktan sonra bebeğini doğurmak ister. Ama bazen böyle olmuyor. O yüzden mutlaka tahmini doğum gününden bebeğin bir ay öncesine kadar bu hastane çantasının hazırlığınızı tamamlamış olun. Ben Banu Çiftçi'nin programını kullandım. Ücretsiz bir program. Çok faydalı bir program. Her şeyi oradan takip edebiliyorsunuz. Tahmini doğum gününe kadar size söylüyor. Bu doğum gününden bir ay öncesine kadar hastane çantasını hazırlarsınız. Gerçekten çok rahat edersiniz. Hamilelikle ilgili olarak temelde bahsedeceğim şeyler bunlar. Ben çok keyifli bir hamilelik geçirdim. Umarım sizinkisi de böyle güzel geçer. Herhangi bir sıkıntınız olmadığı müddetçe gezmenizi ve yürümenizi tavsiye ediyorum. Moralinizi çok yüksek tutun çünkü bebeğiniz gerçekten etkileniyor hamilelikte yaşadığınız her şeyden. Sağlıklı bir bebek için sağlıklı bir gebelik şart. Teşekkür ederim.